Söylemeyi unuttum sanırım. Bu sefer servise Mapar'a geldim. 5. Sanayi sitesinde. Az önce öğlen yemeği yedik. Sağ olsunlar ikram ettiler. Burası eski, daha eski bir servis. Bu sefer böyle oldu. Buraya geldi şirket. Biz de buraya geldik. Sanırım yemek molasından sonra başlanacak. Bugün biraz daha güzel hava. Bulutlar var görüldüğü üzere. Bakalım servis aşamalarını da çekmeye çalışacağım. Diagnozla arabanın bilgisayarı arasında bir uyumsuzluk yaşandı. 1-2 saat fazladan beklemek zorunda kaldım. En son karar komple servisi yapılacak aracın. Çünkü yıl ve kilometre olarak dolmuş gösteriyor araba ama diagnoz farklı gösteriyordu. Şimdi bakalım kabini indirecekler. Komple yağ bakımı, komple ağır bakımı yapılacak. Evet, servis başlıyor. Önce kabini indirecekler doğal olarak hava filtresi vesaire için. Hava filtresi değişecek. Motor yağı değişecek. Yağ filtresi değişecek. Mazot filtresi değişecek. Bir de kuru filtre değişecek. Değişim olarak ağır bakımda bunlar. Mayıs'ta şanzıman yağı değişecek. Bunlar da daha önce söyledim bilmiyorum. 14 vites Scania şanzımanı var. Bu modelde var. Bu modelden sonra gelen MAN'da normal 12 vites şanzıman, MAN şanzımanı vardı. Benimkinde Scania şanzımanı var.
O yeşil kafalı olan yağ çubuğu mu?
Evet abi.
Ana yağ çubuğu yok sanıyordum ben bunun bak. Onu biraz daha uzağa koysalarmış ya hiç bakamayalım.
Ne bu? Az geldi şu.
O ne filtresi?
Yağ filtresi.
Öbür taraftan çıkardın.
Mazot.
He. İyi be, çok kötü değil. İyi bakmışız.
Aynen abi. Bunu iptal ediyoruz. <clears throat> İçeri bir tane filtre takacağız.
Neden?
İlaveten.
Bunun haricinde.
Aynen, bu iptal oluyor. Onu sen içeride görüştün mü?
Vallahi kuru dedikleri bu mu?
Aynen.
Tamam, söylediler.
Bunu alıyoruz. Filtre koyuyoruz içine.
İyi hadi bakalım.
Öyle yapacağız.
Blow-off'ta takacaksınız mı? Vites aralarında böyle çüç.
Yok.
Yok mu? Olaydı iyiydi be.
Otomatik olmaz o ya.
He?
Otomatik olmaz ki.
Takılıyor ya emişin oraya. Blow-off.
Bilmiyorum.
Vallahi helal olsun ha. Kuvvetlimişsin ha. Elle açtığına göre. Ya o gevşek ya sen kuvvetlisin.
Yok.
Hangisi?
Plastik ya, o yüzden gevşek oluyor biraz.
<laughs>
Fazlası olmuyor.
Şimdi değiştirdiğin filtre ne filtresiydi kardeşim?
Motor yağ filtresi.
Bu motor yağı filtresi.
Evet.
Demin mazot oradan çıkardın.
Bu separ.
Tepar.
Separ.
Separ.
Aynen abi. Hay Allah'ın istediği.
Yakışıklı kardeşim çekingen yalnız, hiç ağzından laf alamıyoruz. Habire gülüyor bana.
Öyledir o ya.
<laughs>
Yurt dışına mı çalışıyorsunuz abi siz?
He?
Yurt dışına.
Hı. Yunanistan, İtalya. Çok uzağa gitmiyoruz ya. Minareyi fazla kaybetmeyeceğim.
Helal. Bak onu herkes kullanmaz ha. Havasını alacaksın değil mi oranın şimdi?
Evet abi.
İsim neydi kardeşim?
Feyzullah abi.
Feyzullah.
Evet.
Feyzullah Usta. Bunların motor yağ numarası kaç oldu şimdi?
Evet abi. 5.30 abi.
5.30 mu?
Evet.
Lan gitgide inceliyor ha.
Aynen abi.
Yakında su koyarız bunlara <laughs> motor yağı diye. 10.40'tan 5.30'a düştü.
Evet abi.
Bakalım nereye kadar incelecek. Gerçi kalitesi artıyor tabii de.
Çek biraz daha. Çek. Çek var mı? Var çantada. Altında ben üstünde.
Tapa içine mi düştü?
Hmm.
İlla ki hep düşer zaten. Ben de öyle. Ne zaman yağ değiştirsem kendi motorumun falan, İlla ki o tapayı düşürürüm o kutunun içine. Neyse ki çok uzağa gidemiyor. Kaç litre yağ alıyor kardeşim bu şimdi?
40 abi.
40.
Evet. Tamam tamam Feyzo. Tamam bas.
Bu söktüğün ne filtresi?
Hava kurutucu.
Feyzullah Usta hava kurutucu.
Aynen abi.
Var mıydı ıslaklık?
Var.
İlla ki olmaz olur mu?
Aynen öyle.
Çok önemli bir şey bu ha.
Evet.
Bazen bu sebepten işte hava besleme hatası verebiliyor.
Veriyor aynen abi.
Senin kadar olmasa da biz de bir şeyler biliyoruz Feyzullah Usta. Geldi cicisi.
Şasedeki pisliği de kaydırmaz olarak mı kullanıyorsun?
Evet abi.
<laughs> Çayın taşıyla çayın kuşunu vuruyor vallahi. Bak elle söktü, elle sıktı.
Bilir ki son hava bükücü.
Son filtre bükücü.
Ver abi.
Çıraklık yapıyorum bak, bir çay ısmarlarsın artık.
Hallederiz abi.
En korktuğum laf o, hallederiz. İşlem tamam. Bütün filtre. Bu arada hava filtresinin içine o kuru filtre dedikleri şeyden takmaya gerek yokmuş bunlara. Onlar şantiye araçları içinmiş. Onu takmadılar. Normal sadece hava filtresi değişti. İşlem bitti. Bakalım çalışmasını fark edeceğiz mi değişikliği? Kesin fark edilecek de. Ne kadar fark edeceğiz bakalım. Hadi bakalım, ilk marş geliyor. Canavar gibi genç çocuklar. Sağ olsunlar, gayet güzel ilgilendiler. Yapılması gereken her şeyi yaptılar. Kocamanımızın servisini de 98.384 kilometrede gerçekleştirdik. Bu videoda bu kadar olsun. Kaptanın Seyir Defterinden herkese sevgiler, selamlar. Kendinize iyi bakın. Kanala <laughs> ya şunu bir türlü söyleyemiyorum ya. Kanala abone olup arkadaşlarınıza önerip abone sayımızı arttırırsanız çok memnun olurum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.